Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, performans testi yap yapacağız. Performans testiyle neyi kastediyorum? Performans testiyle e, iki farklı robotun, iki farklı indikatörün daha doğrusu ve buna ait olan robotun performanslarını ölçeceğiz. E, bunu yaparken de bunu optimizasyon sayfasından yaparak e, size göstereceğim. Hangi robot daha çok kazandırmış, hangisi daha az kazandırmış, bunun performansını işleyeceğiz. Ee, tabii ki burada anlatacağımız şeyler yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Gene burada gösterdiğimiz robotların performansları e, iyi gözükebilir fakat e, gerçek hayatta bununla tam uyuşmayabilir. Dolayısıyla e, buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. E, buradaki aslında size örnek olması vasıtasıyla anlatıyorum bu konuyu. E, şimdi dilerseniz beraberce başlayalım. Öncelikle kullanacağım borsa Binance borsası olacak. Kullanacağım parite de Bitcoin paritesi, yani Bitcoin U S D T, Bitcoin Tether paritesini kullanacağım. Ee, bunun için grafiği görmek istersek eğer F dört tuşuyla seçtiğimiz e, Bitcoin U S D T paritesini Binance'da fiyatını, grafiğini görüyoruz şu anda. Bu günlük grafiği alalım. Ee, Şimdi robotun bulunduğu kısma geçmek istediğimiz zaman I Q Algo menüsü altında hazır stratejiler kısmına geliyorum. Burada performans testini yapacağım iki tane robot olacak. Bunlardan birincisi MOST, çok sevdiğimiz, benim daha çok çok sevdiğim MOST stratejisi. Bunun için MOST yazıyorum. MOST'un tabii birkaç tane versiyonu var. MOST D I de var I Q'nun içerisinde. MOST stratejisini ele alacağım. Bunu Backtest optimizasyonu kısmına geliyorum. Geçmişi kaldıralım. Default değerlerle aç diyoruz. İleri tıkladım. Default değerler içerisinde normalde garanti olarak karşımıza çıkar. Fakat biz buradan bunu değiştirmek zorundayız arkadaşlar. Bunun için de B T C pariteyi yazıyorum. B T C U S D T Binance'ı seçiyorum. Ee, ilk olarak gün periyoduyla başlayalım. Biz bunu haft-, günlük, haftalık, saatlik, dört saatlik istediğimiz periyotta gö-, bu testleri yapabiliriz. Ben şu an için bu video içerisinde gün testiyle yapmak istiyorum. İlk periyodumu. Ee, buy order ve sell order quantity bir Bitcoin olsun. Bunlar bir seçili olsun. Ee, periyot kısmında aralık vereyim belki. Bu önemli. Buradaki periyot kısmından kastettiğim şey aslında hareketli ortalamanın, MOST'un içindeki hareketli ortalamanın uzunluk değerleri. Bunu ilk değer olarak bir, bir ile başlatayım. Son değer olarak da yirmi diyelim. Her bir tanesi de birer adım birer adım atırsın. Yani her yaptığı backtest işte birincisi, ikinci, iki, ikincisi için, üçüncüsü için birer birer arttırsın. Percentage kısmına geliyorum. Bunda da gene aralık kısmını seçiyorum. Bunda da ilk sıfır nokta beşten başlasın. Sonda diyelim ki yüzde sekiz olsun ki percentage yüzde yüzdelik demek. Adım olarak da sıfır nokta beş artarak gitsin. Ve şu anda otomatik olarak hesaplıyor ve üç yüz yirmi tane olasılık olduğunu söylüyor bize. Bu üç yüz yirmi olasılığı kendisi değerlendirmeye alacak. İleriye tıklıyorum. Son beş yüz bara baksın. Bunu değiştirmiyorum şu anda. Çünkü beş yüz bar beş yüz gün demek zaten. Başlangıç bakiyem bin. Yani bin dolarımız varmış gibi düşünün. Ee, komisyon oranı da bir diyelim. Binde bir. En iyi üç yüz yirmi tane olasılık vardı. Bu en iyi üç yüz yirmi olasılığı buraya yazıyorum. İlk on tanesini değil, tümünü göstersin. Evet, şu anda son beş yüz barımızı ayarladık. En iyi üç yüz yirmi tane optimizasyonu backtest'i gösterecek. Komisyonlarımız binde bir ki komisyonu katmak mutlaka gerekli. Son beş yüz bar, yani son beş yüz günlük hareketimizi gösterecek. Bitir diyoruz ve kendisi şimdi otomatikman optimizasyonlara başladı ve çok hızlı bir şekilde bitirdi. Şöyle biraz tam sayfa olarak büyüteyim burayı. Burada son üç yüz yirmi adet backtest'i yapmış ve bitirmiş. Overall kısmın, overall demek zaten toplam bakiye demek aslında. Bakiyem en iyi öze-, en iyi ayarla binden yedi bin sekiz yüz on yediye çıkmış. Yani yedi, yedi nokta sekiz kat artmış. Komisyon olarak yüz kırk sekiz ödemişim. Kar olarak altı bin sekiz yüz on yedi kar elde ettiğim bir ayar var. Yani yüzde altı yüz seksen bir kar etmiş. Tabii kayıpları da burada gösteriyor. Hat-, yani yanlış girilen işlemler, yani daha doğrusu hat-, zarar eden işlemler. Bu da yüzde otuz sekiz zarar etmiş ama toplamda tabii ki yüzde altı yüz seksen bir de karda ve yirmi kere işleme girmiş ve periyot on beş, percentage de sıfır beş. Yani en iyi kazandıran işlem şu anda percentage sıfır nokta beş, periyot kısmı da on beş. Onun bir altına baktığımız zaman percentage bir, bire on üç. Bu da on altı defa işleme girmiş. Onun bir altına baktığımız zaman, e, işte sıfır beşe on altı gibi bu şekilde aşağı iniyor. En kötü performansa bakalım isterseniz. En kötü ayarda ne yapmış? Onun için en alta iniyorum.
Evet, burada da periyot bir ve percentage bir nokta beş demiş ve yüz kırk sekiz defa işleme girmiş. Yani tabii bunun iki üstünde sıfır nokta beşe bir var. <clears throat> Yani çok fazla işleme girmiş. Çok fazla işlemden çıktığı için komisyon oranından zarar ettirmiş. Hem komisyondan zarar ettirmiştir hem de çok işleme girdiği için zarar ettirmiştir zaten diyoruz. Şimdi en iyi üç datamızı en iyi üç datamızı şöyle alalım. Mesela birinci, birinciyi aldığımız zaman, ki en iyilerini almak her zaman için doğru sonuç da vermeyebilir arkadaşlar. Yani genelde bunları biraz daha az işleme girenler seçilir genelde. Mesela on beş gibi, yani şu on beş işleme girmiş gibi ama, e, baktığımız zaman da zaten neredeyse arada bir üç yüz dört yüz dolarlık fark var. beş işleme girmiş. E, açıyorum ilk işlemi. Bakın gördüğünüz gibi şunu tam sayfa yapıyorum. Buradan almış overall'u, yükselmiş, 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 yükselmiş ve şu anda yedi bin sekiz yüz on yediye kadar yükselmiş. Son beş yüz gündeki getiri oranı bu. Bunu daha güzel grafikte görmek istersek grafikte de şöyle büyütüp biraz daha açıp, evet, bakın burada son beş yüz günde aldığı ve sattığı noktaları görüyoruz. Almış, satmış, almış, satmış, almış, satmış. Burada şu kısmı zoomlayayım. Burada satmış, alttan almış, yukarıda satmış, alttan almış, yukarıda satmış. Neredeyse şurada almış, satmış, neredeyse eşit gibi. Yani en dipten almış. Neredeyse, e, hemen hemen yaptığı bütün işlemlerde kar elde etmiş diyebiliriz. Detaylı rapora bakarsak da bunu daha net göreceğiz zaten. Detaylı rapora baktığımız zaman işte, e, yine yüzde altı yüz on sekiz kazandırdığını, toplam overall'umuzun yedi bin sekiz yüz on yediye çıktığını gösteriyor. Komisyon olarak yüz kırk sekiz artık dolar ödediğimizi gösteriyor. Dolar diye telaffuz ediyorum. Başlangıç bakiyesinin bin lira başladığını gösteriyor. E, gönderen yirmi tane emir olduğunu, on tane al, on tane sat emir olduğunu gösteriyor. Ve gönderen emirin saatine kadar en uzun işlemsiz geçen süreyi gösteriyor. Yani, e, şöyle söyleyeyim. Şu an için Most'un performansı yüzde altı yüz seksen bir. Şimdi aynısını aynı, e, son beş yüz günlük günlük grafikte son beş yüz günü gene test edeceğim ikinci robotumsa hareketli üstel ortalama robotu. Şimdi derseniz o kısma geçelim. Şimdi ikinci robotum olan üstel hareketli ortalama robotunu seçeceğim. Evet, burada bunun için ilk önce gene hazır stratejiler kısmına geldim. Buradan CROSSMOV olan stratejiyi bulmam lazım.
Evet. E, CrossMove olan stratejiyi buldum. Backtest optimizasyon kısmına geliyorum. E, garantiyle açılıyor gene. Garantiyi kaldırıp buraya B T C B T C U S D T Binance'ı seçiyorum. Periyodumu bir günlük yapıyorum. Gün diyelim. Gün seçili. Buy order quantity bir Bitcoin yapalım. Sell order quantity bir Bitcoin yapalım. Birinci hareketli ortalamam için önce çoklu seçiminden aralık kısmına dönüyorum. Hareketli ortalama birden başlasın. yirmide son bulsun. Ve birer birer artsın istiyorum. İkinci seçim gene aralık seçiyorum. İkinci hareketli ortalamam için. Yine birden başlasın. En son yirmiye kadar ilerlesin. Ve adım da birer birer seçili olsun istiyorum. Şu anda dört yüz tane optimizasyon yapacağım diyor. Yani dört yüz tane backtest'i arda arda yapacağım diyor. Güzel bir rakam. İleriye tıklıyorum. Yine son beş yüz bar, yani son beş yüz günü kontrol edecek. Başlangıç bakiyem bir öncekiyle eşit gene bin. Komisyon oranımı hemen veriyorum. bir yapıyorum. Ee, en iyi dört yüz tane seçeneği bana göstersin istiyorum. Diğerlerini değiştirmem. Kayma seçeneklerini dahil etmiyorum şu an için ama siz isterseniz edebilirsiniz. Çünkü optimizasyonu daha kötü yapmak gerçek hayatta daha iyi sonuçlar elde etmeyi sağlayabilir. Yani kötü sonuçlarla bile iyi son-, kötü ayarla bile iyi sonuç alabiliyorsanız, yani zorlaştırıyorsanız robot için şartları, sonuçta çok daha iyi kar edeceğiniz kesindir. Şimdi bitir tuşuna basarak backtest optimizasyonu tamamlıyorum. Evet, şu an tamamladı. O gayet hızlı. Ee, son dört yüz tane seçeneğimiz, bu backtestimiz burada alt alta verilmiş durumda. En iyi seçeneklere bakalım. En iyi üç seçeneğe bakalım. Ee, overall'un binden yedi bin dokuz yüz otuza çıkmış. Yani tam, e, altı bin dokuz yüz otuz üç dolar kar etmişim aslında. Ve, e, şuna bakıyoruz. Toplam komisyon yüz kırk dokuz dolar komisyon ödenmiş. E, minimum ve maksimum kayıplarımız var. Maksimum kayıplarımız üç yüz elli sekiz dolar kayıpmışız.
yüzde otuz beş yapıyor. Bu yüzde otuz beşe rağmen biz yüzde altı yüz doksan üç kârda olmuşuz bu ayarla. on sekiz kere işleme girmiş ve günlük periyotta işlem yapmış. Baktığımız zaman periyot dokuza on beş. Yani dokuza on beş üstsel hareketli ortalamayla işleme girip çıkan stratejiyi beş yüz gün önce yapmış olsaydık ve bununla beş yüz gündür bekliyor olsaydık, yani şu anda yüzde altı yüz doksan üç kârda olacaktık. Bir alttakine bakarsak eğer ikincisine, onda da gene kâr miktarı çok yüksek. Bunda yüzde altı yüz seksen altı neredeyse çok yakın değerler. Üçüncüye bakıyoruz yüzde altı yüz seksen dört ve değerleri nedir ikincisinin? İkincisinin değeri yüzde şey, on bire on iki hareketli ortalamanın kesişimi. Üçüncüsünün de sekize on altı hareketli ortalamanın kesişimi. Şimdi ben gene burada, e, en iyi değerleri alacağım. Tabii en iyi değeri almak gerçek hayatta sizi yanıltabilir. Ama ben test olduğu için, bu bir performans testi olduğu için karşılaştırmak adına ikisini alıyorum. Ve dokuz on beşe tıklıyorum. Karşıma tam sayfa olarak grafik açılıyor. Şimdi performans testine baktığımız zaman, e, üstsel hareketli ortalama kesişiminin çok daha iyi kar getirdiğini görüyoruz tabii ki. <clears throat> Burada overall'un, e, yaklaşık binden başladığını <clears throat> ve yedi bin dokuz yüze kadar çıktığını görüyoruz. Biz buna grafik olarak da bakalım isterseniz. Tabii grafik sayfasına geçip biraz büyütüyorum. Tam sayfa yapayım. Evet, burada <clears throat> tam sayfa yaptığım zaman bakın gayet net olarak alım satım kısımlarında görüyoruz. Buradaki kırmızı sat kısmı şurada satmış, satışa girmiş, şurada alışa girmiş pardon. Şurada almış, burada satmış, burada almış. Buradaki aldığını ta burada satmış. Çok güzel bir yerde satmış. Sonra tekrar alışa girmiş. Üzerine gelip beklediğimiz zaman, şöyle beklediğimiz zaman, e, emir sayısını, fiyatı da görebiliyoruz. Overall'un ne kadara çıktığını. Burada tekrar satış yapmış. Overall yedi bin dört yüzlere kadar çıkmış burada. Yani buradaki bu dikliği yakalamış aslında. Ki bu Haziran iki bin on dokuzdaki bu on dört bin dolar yüks-, yükseliş esnasındaki giriş çıkış yerleri. Tabi yatayda hata yapması daha fazla oluyor. Gördüğünüz gibi alım satım yerleri. Çünkü yatayda yakalaması zor. Fakat trende girdiği zaman hareketli ortalamalar gerçekten çok iyi çalışıyorlar. Ki şurada zaten satmış ve halen de alım işlemine girmemiş görüyorsunuz. O yüzden Oldukça kârda diyebiliriz. Detay kıs-, rapor detay kısmına baktığımız zaman bakiye, bakiye binden yedi bin dokuz yüz otuza çıkmış. Yani altı bin dokuz yüz otuz üç dolar kar ve yüzde altı yüz doksan üç kar getirdiğini görüyoruz. on sekiz tane emir girilmiş. dokuzu al, dokuzu sat olarak karşımıza çıkıyor. Ee, bu sayfayı karşılaştırdığımız zaman şöyle yapalım. Aslında iki sayfayı da alt alta karşılaştırmak istiyorum. Şöyle yapalım. Yani bizim ilk testimiz MOST testi. Buradan şöyle yapalım. Değil. Şöyle yapalım. Evet, bunu yana koyalım. Bir de şunu kapatalım. Şunu da kapatalım. Evet, bunu da koyalım. Evet. Gördüğümüz gibi şu an için şöyle yaparsak tam alt alta bir çalışma olur. Yani çok büyük farklılıklar olmasa da ikisi arasında gene de birbirine çok yakın değerler diyebiliriz. Ee, bir tanesi yedi bin sekiz yüz, yani yüzde altı yüz seksen bir. Bu MOST yüzde altı yüz seksen bir. Üstü hareketli ortalama yüzde altı yüz doksan üç getiri sağlamış son beş yüz barda diyoruz. Ee, ben yani çok büyük bir fark olmadığı için aslında ikisinin de beraber olduğunu düşünüyorum performans olarak. Tabii ki MOST'u kullanmak, e, isteyenler vardır. Hareketli ortalamayı kullanmak isteyenler vardır ama, e, görüldüğü üzere ikisi de performansı birbirine çok yakın diyebilirim. E, eğer beğendiyseniz bundan sonra daha istediğiniz başka harek-, e, robotlar veya işte indikatörler varsa onları I Q, Matriks I Q programı altında açarak, e, performans testini yapabiliriz veya daha detaylı testler yapabiliriz. İşte saatlik, dört saatlik, işte yarım saatlik gibi. E, bu videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.